Herkese merhabalar. Ben doçent doktor Aytekin Tokmak, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Kanalımda kadın hastalıkları ve doğum branşı ile ilgili en çok merak ettiğiniz konularda kısa bilgilendirme videoları paylaşacağım. İlerleyen süreçte sizlerden gelen öneri ve görüşler doğrultusunda yeni videolar çekip paylaşmayı planlıyorum. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse ben 1980 yılında Mersin'de doğdum. 1998-2004 yılları arasında Ankara Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimimi tamamladım. 2004 Eylül tıp sınavında derece ile o dönem Türkiye'nin en büyük kadın doğum hastanesi olan Zekai Tahir Burak Hastanesi'ni kazandım. 2009 yılında kadın hastalıkları ve doğum uzmanı oldum. Van ve Mersin çeşitli illerinde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yaptıktan sonra 2013 yılında yapılan baş asistanlık yazılı ve sözlü sınavını başararak Zekai Tahir Burak Hastanesi'ne geri döndüm. 2017 yılına kadar burada çeşitli bölümlerde başta infertilite, jinekoloji, endoskopi ünitesi, tüp bebek, menopoz, aile planlaması, gençlik merkezi, gebe polikliniği ve doğum salonu olmak üzere birçok bölümde görev yaptım. Ayrıca bu süreçte birçok ulusal ve uluslararası bilimsel makaleler yayınladım ve birçok makaleye katkıda bulundum. 2017 yılında doçentlik unvanı aldım. Aynı yıl Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'nden tüp bebek sertifikamı aldım. Zekai Tahir Burak Hastanesi'nde ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde şef ve öğretim üyesi olarak görev yaptım. 2019 yılından 2021 yılına kadar Mersin Şehir Hastanesi'nde başhekim yardımcısı olarak görev yaptım. Akabinde Ankara Şehir Hastanesi'ne geri döndüm. Buradan ayrılarak şu anda özel bir hastanede meslek hayatıma devam etmekteyim. Temel ilgi alanlarım infertilite, tüp bebek, endoskopik ve açık cerrahi operasyonlar, tekrarlayan gebelik kayıpları, polikistik over sendromu, endometrioz hastalığı, menopoz, genel jinekoloji, genital sarkmalar, genital enfeksiyonlar, HPV virüsü ve genital estetik operasyonlar gibi kadın doğum branşının kapsadığı birçok alanda hizmet vermekteyim. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.